Hop, merhaba dostlar. Şimdi e, iki parta ayırmaya karar verdim. Şu an ikinci partta olmamız gerekiyor. Şimdi Kar doksan sekizimi şu şekilde boyadım ben. Gayet güzel bir şekilde. Şuraya da mermilerini yaptım. Şu şekil. Şimdi bunu e, keseceğim ben hızlı bir şekilde. İlk önce bir genişten kesiyoruz ilk önce. Tamam, şimdi detaylıca kesebiliriz. Evet arkadaşlar, Kar doksan sekizimizi kestik. Şimdi ben bunu e, koli bandıyla bantlamadan önce şuraya kılıf yapmam lazım. Ve şuralara iki yere de kılıf yapmam lazım. Buraya kılıfları yapacağım. İlk önce şunu kesmem lazım, şu mermiyi. Şuna göre kılıf ayarlayacağız çünkü. Ondan sonra kılıfları yapıştıracağız. Ondan sonra koli bandını bastık mı işimiz tamam. Şu şekilde. Şimdi ben bu kılıfları nasıl yapacağım? Şimdi hemen örneğinden şuradan şunu kesiyorum. Kılıflar nasıl yapılıyor? Şunu alacağım. Şura işte bu merminin merminin boyutu ne kadarsa <coughs> büyüklüğünü ona göre yapacağız. Sonra buraya koyacağız. Bu yanlardan bantlayacağız. Bu yanlardan tutunca şuradan şöyle göz gözüküyormuş. Şuradan şöyle açılacak ama yanlar kapalı olacak için şey gibi cüzdan e, kart koyarsınız. Cüzdanın e, kart koyma yeri var. Onun gibi kılıf kılıf gibi bir şey olacak. Alttan da bantlayacağız falan. Aynı şeyler şunlar da için geçerli. Bu daha küçüğü gibi düşünün. Tamam. Şimdi ben bunun kılıflarını hazırlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda şuraya kılıfı, ilk kılıfı hazırladım şuraya. Ee, şu mermiyi de kalınlaştırdım şu şekilde. Tabii sokabilirsek. Hop. Tam girmedi. Niye tam girmedi? Silahta çok kalın olmadığından Şu şekilde gösterebildim mi bilmiyorum. Şu şekilde gölgeden de görürsünüz. Şu şekilde girmiş oldu. Bu şekilde şu anlık da şuraları bayılıyor. Buraları da sağlamlaştıracağız. Şimdi şu iki tane yeri daha kılıf yaptık mı işimiz bitecek. Sonra e, Kar doksan sekizi şey yapacağız. Kaplayacağız. Sonra da işimiz bitmiş olacak. Aynı şuradaki tüfeğimiz gibi olacak.